Tabii Ümit Hoca konuşmasını bitirirken yine yapacağını yaptı. Biz zaten hiç ayrılmadık. Dünden bugüne müsaade buyurun. Biriz tabii ki, beraberiz. Araya görüş farklılıklarından kaynaklı problemler de hiç girmedi. Yoldan, yöntemden kaynaklı bir takım sorunları yaşadığımız söylenebilir. Ama bu asla bir daha bir araya gelmeyiz sonucunu doğurmaz. Çünkü bunu söylemek size haksızlık etmek anlamına gelir. O sebeple siyaset sahnesine çıktığım andan itibaren değil, örgütlü hayatın içine girdiğim, teşkilat hiyerarşisine dahil olduğum günden itibaren hep Türk milletinin birliğinin yanında Türk milliyetçilerinin birlik ve beraberliklerinden bahsettim. Yapay farklılıklara, ayrılıklara da hiçbir zaman itibar etmedim. Dün hangi noktadaysam bugün de aynı noktadayım. Söylemiştim, yine söylüyorum. Türk milliyetçilerini birbirleriyle yarıştıramayacaklar. Türk milliyetçilerinin haşmeti ve azameti altında bugün iş başında bulunanlar gün gelecek tepe taklak gidecek ve ezilecekler. Sayın Genel Başkan, saygıdeğer hocam, kıymetli misafirler, canım kardeşlerim, sevgili dostlarım, değerli arkadaşlarım. Uzun bir konuşma yapmayacağım. Sizlere sevgili gençler de demeyeceğim. Yine salonun yaş ortalamasını yükselten benim gibi saçı kırarmış insanlar da var. Konukların arasında benim emsallerim de var. Zaten gençlere sevgili gençler diye hitap etmeye başladığınızda sizden bir tavsiye ve nasihat bekliyorlar. Bu kürsüyü de sizlere tavsiyede bulunmak ve nasihat etmek için işgal etmeyeceğim. Çünkü ben de gençlik yıllarımda nasihatten ve tavsiyeden ziyadesiyle müzdarip olmuş bir arkadaşınız. Onun için sevgili dostlarım, kardeşlerim, arkadaşlarım diye başladım. Böyle de devam etmeyi düşünüyorum. Ama dünden bugüne yaşananlarla alakalı olarak çok güzel konuşmalar yapıldı.
Dolayısıyla onların içerisinden de öz eleştiri anlamında kendime bir pay çıkarmak niyetindeyim pek tabii ki. Benden önceki bütün konuşmacılara yapmış olduğu güzel konuşmalar için teşekkür ediyorum. Böyle bir durumda benden sonra kim konuşacak bilmiyorum ama bu kadar güzel konuşmanın üstüne işte hitapta bulunmak, lafın en güzelleri tamamlandıktan sonra oldukça zor bir iş. Bu güzelliklere katkı sağlayan bütün konuşmacılara da bu vesileyle teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz geçen kongrenizde de ben sizlerle birlikteydim ve yine hatırlarsınız ki sizlere teslim aldığımız gibi bir Türkiye ve dünya bırakamadığımız için kendi kuşağım adına özür dilemiştim. Bugün içine düştüğümüz bu ümitsiz, belirsiz ve karamsar durum asla ve kata sizin suçunuz değildir. Burada herkesin üzerine düşen sorumluluğu üstlenmesi gerekmektedir. Sorunlarımızı ortak bir mücadele kararlılığı ile hep beraber aşmak mecburiyetindeyiz. Bugün burada bir araya gelişimizde sıradan bir buluşma değil, bir fikrin, bir idealin ve bir sorumluluğun buluşmasıdır. Sizler, dedim ya, nasihat etmeyeceğim ve tavsiyede bulunmayacağım. Bunu ne için söyledim biliyor musunuz? Hep işte böyle sevgili gençler, sevgili gençler, sevgili gençler diye bahsedilir. Hitapların içinde hep gençler vardır. İcraatın içinde gençler yoktur. Siyasi yapıların içerisinde gençlere beklenildiği kadar yer verilmez. Her şeyin bir anda olup bitmesi, herkesin hemen kemale ermesi, kamil hale gelmesi beklenir. Oysa siyasi faaliyetler hayat gibi bir süreci de gerektiriyor. Ben dün yapmış olduğum hatalara baktığımda, hayatımın keşkelerini değerlendirdiğimde yemin ederim sizleri çok masum buluyorum. O sebeple sorunlarımızı birlikte çözme iradesi ortaya koyacağız ama sizleri bu milletin yarını değil, bugünü olarak kabul etmek mecburiyetinde olduğumuzu da idrak edeceğiz.
Sizler Türk milletinin varoluşunun teminatısınız. Sıkça sorarlar. Burada da bir sürü tanım yapıldı. Zihninizde ve vicdanınızda da çok tanım vardır. Özellikle bu müktesebatın içinden gelenler milliyetçilik fikrinin sıradan bir icapsız dünya görüşü olmadığını bilirler. Milliyetçilik nedir diye de sorgularlar. Kimine göre sadece bir manevi şuur, kimine göre vatan, millet, bayrak sevgisi, kimine göre de bir marşın coşkusudur milliyetçilik. Ama ben burada sizlere farklı bir tanım yapmak istiyorum. Çünkü milliyetçilik esas itibariyle bir tam bağımsızlık mücadelesidir. Milliyetçilik, milletin yükünü kendi omuzunda hissetmektir. Yani başkasının çözmesini beklemeden ben bu ülkeye ne katabilirim sorusunu hayatın merkezine koymaktır. Hangi alanda ne katabilirim? Siyasette, ekonomide, ilimde, bilimde, teknolojide hangi alanda ne katabilirim sorusunun cevabını şayet hayatın merkezine koymayı becerebilirsek ve Türk milliyetçiliğini öfkenin değil, inşanın hareketi olarak anlamaya muvaffak olabilirsek, kinle değil, adaletle, nefretle değil, sorumlulukla büyürüz değerli dava arkadaşlar. Çünkü bizler biliyoruz ki milliyetçilik geçmişin kahramanlıklarını övmekle bitmez. Asıl görev geleceği de inşa edebilmektir. İşte benim, Ümit Hoca'nın, siyasetin size vaat ettiği şey de bu olmalıdır. Gelin geleceği hep birlikte inşa edelim. Sorumluluklarımızı, çabalarımızı, enerjimizi birleştirip yarının aydınlık ufuklarıyla buluşalım. Hani dedi ya Dündar Taşer'den sonra Büyük Türkiye'yi bize hiç kimse anlatmadı. O hayalimizdeki Büyük Türkiye'yi birlikte gerçekleştirelim. Hür, müreffeh, kalkınmış bir Türkiye'yi yeniden şahlandıralım istiyorum. Değerli arkadaşlarım, bugün bir yol ayrımındayız. Bir tarafta kimliğini kaybedip tüketim kültürünün esiri olan, köklerinden kopmuş bir gençlik, diğer tarafta ise kökleri tarihin derinliklerinde, dalları geleceğe uzanan bir gençlik. Bizim tercihimiz bellidir. Biz kökleriyle güçlü, ufkuyla özgür bir gençlik istiyoruz.
Bilin ki Türk milliyetçisi olmak sadece hamasetle bağırmak değil, çalışmaktır, okumaktır, üretmektir ve sorgulamaktır. Zira bir milletin geleceği gençliğinin aklında ve ahlakında şekillenir. Eğer sizler üniversitelerde bilimde öncü, fabrikalarda üretimde öncü, siyasette dürüstlükte öncü olursanız, işte o zaman Türk milleti yeniden yükselişe geçecektir. Nakısalarımızı değil doğrularımızı, ayrılıklarımızı değil müştereklerimizi konuşur hale gelecektir. Unutmayın, Atatürk bütün ümidim gençliktedir derken yalnızca bir temenniyi dile getirmedi. Aynı zamanda bir sorumluluk yükledi. Başbuğ Alparslan Türkeş, Türk gençliği büyük davaların sahibidir derken hamasetten söz etmedi ve bizlere büyük bir görevi miras bıraktı. Siz bu milletin en büyük yükümlülüğünün taşıyıcılarısınız. Sevgili dostlarım, bu çağda milliyetçilik dar bir kimlik siyaseti değil, bilimde özgürleşmek, ekonomide bağımsızlaşmak, kültürde şahsiyetli duruş göstermek demektir. Türk milliyetçiliği, Türk'ün varlık mücadelesini içinde yaşadığımız çağa taşımak, taşıyabilmek demektir. Uzun konuşmak niyetinde değilim. Sözlerimi tamamlarken sizlere şunu ifade etmek istiyorum. Gücünüzün kaynağı yalnızca öfkeniz olmasın, bilginiz olsun. Hedefiniz yalnızca geçmişin ihtişamı olmasın, geleceğin inşası olsun. Ve yolunuz yalnızca sloganlardan ibaret kalmasın, emekten, ahlaktan ve adaletten geçsin. O zaman inanıyorum ki sizler bu milleti hak ettiği aydınlık yarınlara taşıyacaksınız. Asla unutmayın ve aklınızdan çıkarmayın. Kaybedecek bir neslimiz daha yoktur. Macera peşinde koşamayız. Mutlaka ama mutlaka başarmak zorundayız. Ve tarihe karşı yüklendiğimiz sorumluluğun icaplarını yerine getirmek mecburiyetindeyiz. Ben kıyamet gününe kadar sizlerin yanında ve sizlerle birlikte olacağım. Yanınızda, safınızda, kazdığınız siperde sizlerle beraber olacağım. Bu inanç ve düşüncelerle hepinizi tekrar sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Bu güzel toplantıda bizi bir araya getiren Milliyetçi Kongre Derneği'ne ve onun kıymetli başkanı Aykut Alp Arıcı Beyefendi'ye huzurunuzda şükranlarımı sunuyorum. Kongremizin hayırlara vesile olmasını diliyor. Her birinizi o pak alınlarınızdan öpüyorum. Allah'a emanet olun. Ne mutlu Türk'üm diye. Saygılar sunuyorum.